Şu ortama bakar mısınız? Hani çok baskı altındayım. İki kamera artı burası. <laughs> Neyse tamam, başlıyoruz. Okey. Kamera benim. Ha. Merhaba. <laughs> Hangi kameraya bakacağımı şaşırdım. Okey. Merhaba. Bugün <laughs> 1000 abone olmamızı kutluyoruz. 1000 aboneye özel pasta yapacağız bugün. Neli pasta yapacağız? Dış ses.
Frambuaz.
Frambuaz pasta.
2.
<laughs> Frambuazlı pasta yapacağız.
Evet.
Evet. Şimdi şeyi nefis yemek tariflerimden şey buldum.
İki seferdir nefes diyor bu arada.
Okey. Yumuşacık pandispanya pasta keki yapacağız. 4 tane yumurta, 1 su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı ılık su, ılık suyum yok bir tane. Yarım çay bardağı ılık su, bir paket kabartma tozu, onlar nerede? Bir paket kabartma tozu, vanilin, un, tuz. Tuzumuz yok şu an. Tuz sonra alacağım. Neyse. Öncelikle yumurtaları beyazı ve sarısını ayır.
God, give me strength.
Zorba.
Yumurtaların beyazı ve sarısını ayırın. Bu konuda kendime hiç güvenmiyorum. O yüzden...
Ben şişeyle ayırıyorum genelde.
Aa, kamera donmuş lan.
Sarıyı patlatmadan dikkatlice.
Çok baskı var.
İyi iyi. Patlamadıysa sıkıntı yok.
Patlamadı. Patlamadı.
Onun kaşıkla
Careful, SpongeBob! Careful, SpongeBob! Careful, SpongeBob! Careful, SpongeBob!
Ey oğlum. Oğlum bak. Bak. Abi. Lan.
4, 3 kaldı daha.
Yedim.
<laughs> Gaza gelme.
<laughs>
Dikkat.
What?
Aa.
Abi.
Yumurtayla
Neyim ben? MasterChef mi?
gaza geldi.
Bak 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 bak. Hop. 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 Git artık birazını da git. Okey.
Sen yaparsın.
Oo abi yetenek bu. Allah belanı vermesin. Abi bu artık bu saatten sonra bu yetenektir. Tamam.
Amin. Elini yıka.
Hayır, ıslak mendil getir.
Uyumaz.
Bilmem ister misin?
Geç otur yerine dış ses ya. Okey. Sarıları şekerle rengi açılana kadar mikserle çırpın. Mikserim yok. Elle çırpacağım. Bir su bardağı toz şeker. Su bardağım yok.
Nasıl yok?
İçeride yani. Toz şeker. Diabetus şekerus. Lönk. Şimdi diyor ki rengi açılana kadar, bence bunun rengi açıldı.
Devam.
Bence oldu.
İyi ya.
Bence de iyi. Daha sonra ılık suyu ekleyip çırpmaya devam edin. Yarım çay bardağı.
Yarım.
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 İki iyi.
Yarım. Bu arada bu Ecemen'in Mutfakta serisinin birinci bölümü. Şu an yani introyu izlemiş olmanız lazım. Daha introyu hazırlamadım. Neyse. Daha çok mutfak kontenti yapacağım. Yani mutfağı yakma ihtimalim yüksek. Bu yüzden seriyi bekleyin, abone olun, bildirimleri açın, like atın. Öyle. Kabartma tozu, vanilya, unu ekle. Bu aşamada mikser bırakıp spatula yardımıyla homojen bir karışım elde edene kadar karıştırın. Evet bak içinde kaşık da koymuşum. Neden? Çünkü ben çok zekiyim.
Evet.
Yeah. Annem her zaman denilenden az şey koy der. O yüzden bu nasıl gidiyor ona bakacağız. Sonra devam edeceğiz koymaya. Nasıl fikir?
İşte. Tecrübe konuşuyor arkadaşlar.
Anne sözü dinleyin.
Bile olmadığı için elemiyorum.
Keki kakaolu mu yapalım?
İşte.
Sade mi yapalım?
Aha.
Biz bunların hiç şey yapmadık bu arada. Markete girdik ve ne yapacağımızı karar veremedik. Sadece şarap ve gazoz <laughs> aldık.
Hmm.
<laughs> Kakaom nasıl?
Kavanozlara koyduğu için kakaoyu bulamadım.
Fancy shit. Annem verdi. Anne sözü dinleyin. Aa, fırını önceden 180 derece ısıtmamız lazım değil mi? Benle gel. Kalk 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 kalk. Kalk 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 kalk. Gel. Fırını 180 derecede ısıtacağız şimdi. Is this homojen? Değil. Dur, daha değil.
Değil.
Daha değil.
Bir 10 dakikası daha var.
Nor. Bunu da pişireceğiz.
Ortadan ikiye.
Ortadan ikiye böleceğiz.
Ortadan ikiye bölüp üstünü geri koyarsak zaten aynı uzunluğa gelmeyecek mi?
Hayır, arasına... Lan! <laughs> Mal herif.
Yaşadığım struggle'lara bakar mısınız? Bu ne oğlum? Bak kanka. Keseceğiz.
Tamam, anladım.
İçini doldurup sonrasını geri kapatacağız. Bir şey söyleyeceğim. Niye kamerada soru duruyor bu böyle?
İyi duruyor.
Kakao koyacağım bunun içine. Un iyidir değil mi ya? Bence iyi oldu bunun kıvamı. Okey.
Bilmemek.
Aynen bak, of açıya bak ya. Abi kameraman mıyım ben ya?
Oğlum çok kakao dediğin renge bak ama.
Evet bu arada ben bu kadar beklemiyorum. Bu çok kötü oldu. <laughs> Kötü değil de renk ırkçılığı yapmıyorum ama sıyırmaya çalışıyorum.
Kenarları sıyır ya.
Ben ne yapıyor gibi görünüyorum. Çok biliyorsan sen yap. Evet, kameram. Ya. <laughs> Kamerama zorbalık yapıyor. Kameramı çeker misin sabitlememe? Arkadaşlar niye böyle yapıyorsunuz? Şimdi yumurta aklarını da tuzla kar beyaz olana dek çırpın.
Mikserimiz yok.
Ve karışıma ekleyin. Önce yes.
Buna mı koyacağım?
Tamam, devam. Yumurta aklarını tuzla karıştıracağız. Tuz.
Okey. Bir fiskene kadar.
Bir tık.
Okey.
Tamam.
Oldu gibi.
Şimdi bunu çırpacağız. Aa bu arada önlüğüm hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel bu arada.
Merch yapmamı ister misin?
Evet.
Pitbull merch.
People merch please.
Pitbull merch. Ecemen'in mutfakta Pitbull merch. Hemen şimdi satın al. Bunu bu kadar çırpabildik. El mikserimiz yok. Çünkü bu zor bir şey. Kim geldi? Kim geldi? Aa! Bekle miyiz? Okey. Bunu bu kadar çırptım. Bu tarafta baksın. Bu tarafta baksın. Şimdi el mikserimiz olmadığı için ancak bu kadar çırpıyoruz. Çünkü kolum yoruldu. 3 kişi bir yumurtayı çırpamadık, evet. Şimdi bunu karıştıracağız. Söndürmeden karıştırın diyor. Zaten sönecek hiçbir şey olmadığı için direkt içine dökeceğim. Boom.
Umarım güzel olur.
Umarım. Ceren iğrenç bir şekilde baktı. Korkuyorum.
Tavanı sarı kalmıştı, ona bakıyordum. Tam bir şey olmamış gibi.
Shit. <laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu yapma nedenimiz sadece pofuduk olsun diye değil mi?
Evet.
Dur.
Ya.
Okey. Yani yalayacaktım, sonra çiğ yumurta olduğunu fark ettim. Okey. Şimdi bunu böyle karıştır diyor sönmeden. Çok güzel koktu. Wow, çok güzel kokuyor. Ne kokuyor biliyor musun? Kakao. <laughs> Şimdi diyor ki kalıbınıza koyun. Yağlı kağıt serdiğiniz. Sonra 180 derecede 35 dakika pişirin diyor.
Yağlı kağıt.
Yağlı kağıt. Let's go. Hala o kamerada <laughs> çok kötü gözüküyor. Bence bu iyi olacak. Neden biliyor musun? Çünkü bence pandispanyalar zaten böyle oluyor.
İçine sevgimizi kattık.
İçine otistiğimi kat. Şimdi bunu götüreceğiz fırına. Let's go. Aa, ne oluyor? Tokatlandım. Tamam, bu burada 30 dakika boyunca pişecek. Bak buraya çek. Bak pişiyor. 30 dakika. Bum.
30 minutes later.
Yes.
Guys, hoş geldiniz. Evet.
Kokusunu alabiliyor musunuz arkadaşlar?
Yes.
Oo, mi bombo klat. Bir tarafı fazla kabarmış.
Bir şey yok
Pişmiş.
Pişmiş.
üstünde.
Pişmiş.
Soğumasını bekleyeceğiz.
Pişmiş.
Okey, pişmiştir bu. Şimdi bakacağız. Ceren çok muhallebi yaptı, o biliyordu. Evet. Buna şeker koyacağız, limon koyacağız ve birazcık su koyacağız. Öyle hatırlıyorum.
Biraz tekila.
Burada limon var mı? Bak bak burada limon var. Za. Tekila mı? Olur. Bence güzel. Şimdi pastamız pişti. Bup. Bup. Sonra frambuazlı bir şey yaptık. İç yaptık ama biraz şey oldu.
İç.
Sıvı oldu ve sıcak hala, neyse. Bir de muhallebi yaptık. Pastacı kreması, pardon. Aha vallahi kestim Ceren. <gasps> Hazır mısın?
Bunu buraya aktarmak.
Hazır mısın?
Ha, geliyor mu? Kıvamı muazzam oldu.
Oo!
Oy.
İşte bu. İşte bu.
We did it.
Oğlum. Let's roll.
Düş lan kaşıktan.
Biraz katı kısmında.
Kesince pastayı kan gibi akacak şuna bak.
Evet. Çok batıracağız ortalığı. <laughs> Da neyse. Okey. Okey.
Tatlı oldu.
Nice.
Yok, fancy bir şekilde sadece ortasına koyacağım. O zaten yayılacak.
Çok uğraştıracağı için kenarlarını kaplamamaya karar verdik.
Evet, bütün muhallebiyi üstüne koydum. Durun, mumumu getirmem lazım. Ya da her tarafı toplayıp geleceğiz şimdi. Ve pastamız <laughs> hazır. Niye 5 yazıyor diye sormayın çünkü sayı almayı unutmuşuz. Ve şu an çıktı almaya üşendiğim için 5 yazan mumu koydum. Bunu doğum günümde de kullanmıştık. Pastamız kanıyor yandan. Evet, şimdi tadım testi yapacağız. Ama dur! İçecekleri hazırlayalım.
Asıl sıkıntı orada zaten.
<laughs> Şimdi içecekleri hazırlayacağız.
Oh my God, what is that?
Bu şarap açmak için Berke'nin çöp poşetinden giysi yaptı.
Aa, çıkıyor lan.
Çıkıyor, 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 çıkıyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Yemin ediyorum çekiyorsun. Let's go. Berke.
Evet, son olarak ne yaptık? Şu an neredeyiz?
Şimdi öncelikle duygusal konuşuyorum. <laughs> Beni şu an takip eden insanlara teşekkür ediyorum. Şu an arkadaşlarıma, arka planda olan Berke ve Ceren'e teşekkür ediyorum. Bana bu videoda yardım ettikleri ve kanala destek oldukları için. Asla para ödemiyorum onlara. Sonra başarılarımızın devamına fighting. <laughs> Evet.
2000'e ulaşacağız yakında.
Evet, 2000'e ulaşacağız. Biz bu videoyu attığımda büyük ihtimal yalan. Bu videoyu yaptığımda büyük ihtimal 1.5'u geçmiş olacağız. Umarım. Umarım. O zaman pastayı keselim. Bunu yakacak mıyız?
Yakalım.
Elim karamaya girdi.
Kanlı bıçaklı.
Nice binlere olsun. Cheers.
İyi ya.
Sen gözükmeyeceksin. Gözükmüyorsun.
Annem arıyor. Bir şey olmaz. Hayır açma anne açma. Anne baba dur dur. Bir saniye.